Herkese merhaba. Bugün e, Abdulbaki Değer ile birlikte şu günlerde tartışmaların iyice yoğunlaştığı bir e, konu başlığı üzerinde duracağız. O da korona süreciyle beraber, bu salgınla birlikte bireylerin ve toplumların e, hayatlarında meydana gelen o sert değişimler nasıl bir gelecek tasavvurunu, nasıl bir geleceği önümüze çıkartacak ilerleyen zamanda. Şu anda e, Abdulbaki Hocam sen de takip etmişsindir. E, yaşayan düşünür ve filozofların hepsine mikrofon uzatıldı. Yani işte Žižek demeç verdi, hatta Pandemik diye bir kitap yazıyormuş, e, yayına çıkacakmış.
Evet.
E, işte Fransız düşünür Edgar Morin, e, İsrailli düşünür e, Harari, aklıma gelenler, e, Badiou e, mesela e, şu anda internet sitelerinde, çeşitli platformlarda onların e, yazıları ve bu salgın dolayısıyla geleceğin dünyasına dair tutmuş oldukları projeksiyonlar tartışmalar yaratıyor, e, gündem oluşturuyor.
Evet.
Biz de bu yaklaşımlar eşliğinde, ışığında demesek bile, e, çünkü biz kendi coğrafyamız içerisinde tabii ki küresel ölçekte bir krizle karşı karşıyayız.
Evet.
Fakat e, bütün bu yaklaşımlar, tasavvurlar içerisinde biz neler söyleyebiliriz diye de bu konuyu konuşalım istedik. Şöyle bir, hani bizi izleyenler açısından bir özet yapmak istiyorum Abdulbaki Hocam. Belki takip edemeyenler de olmuştur. İşte Žižek <clears throat> bütün bu sürecin bir, e, tabii tamamen kendi kafasında olan bir komünizm ama bir e, komünizme doğru küresel ölçekte e, bir takım tedbirleri almaya e, devletleri ve toplumları mecbur bırakacağını düşünüyor. Onun e, kafasındaki komünizm de esasında küresel dayanışmayla filan harmanlanmış bir şey. E, piyasayı kontrol eden devlet. Tabii bunun bir çelişkisi olup olmayacağı sorulduğu zaman da o da bu çelişkiyi kabul ediyor. Ama şu anda bunun dışında başka bir şey var mı diyor. Harari'nin e, yorumları oldu. E, devletlerin e, ultra e, üst düzey güvenlik tedbirlerinden hareketle bu sürecin işte totaliter yaklaşımları da güçlendirebileceğini söyledi. Öte yandan e, Alain Badiou mesela Fransız düşünür, e, abartıyorsunuz dedi. E, pek çok salgın yaşadı dünya dedi. E, merak etmeyin dedi. Yani şu anda ulus devletler de vermeleri gereken tepkileri veriyorlar dedi. Bunlar kriz veya konjonktürün gerektirdiği reflekslerdir dedi. E, bu süreçte geçince yine dünya bildiğiniz dünya şeklinde devam eder şeklinde bir açıklama, bir e, yorumuna rastladım onun da.
Edgar Morin gibi daha bu sürecin bizim açımızdan, insanlık açısından öğretici olabileceğini, bu virüsün bize bir şey anlattığını ve eğer dünyanın, dünya insanlarının bu anlatılan şeyi ıskalarlarsa veya görmezden gelirlerse büyük bir talihsizlik olacağını belirtti, ifade etti. Şimdi bunlar güncel, aktüel, çeşitli düşünürlerin görüşleri. Ben mümkün mertebe kabataslak bir özet sundum. Hem kendimiz hatırlayalım hem de bizi izleyenler için bir hatırlatma olsun diye. Öte yandan tabii bu sürecin ortaya çıkarttığı, daha doğrusu radikalize ettiği bir şey var. O da yoğun teknoloji kullanımı. Bundan mütevellit bazıları da diyorlar ki gelecek bundan sonra işte bir nevi android insana dönüşmek, çipler takılması hepimize, dijitalleşmenin daha yoğun bir biçimde yaşanması. Şimdi e, bu yaklaşımların bir kısmı esasında zaten mevcudun devam edeceğini söylüyor bana kalırsa. Ben kendi yorumumla başlayayım. Yani yakınlarda okuduğum e, ulusal bir gazetedeki köşe, e, daha doğrusu bir yorum yazısında e, risk kavramı eşliğinde çözümlemesi yapılmış bir akademisyen tarafından. Bu sürecin en belirgin vasfının risk olduğunun altı çiziliyor ısrarla yazıda. Fakat bu risk kavramı e, literatürde kırk yıldır altı çizilen bir kavram. Bugünle alakalı bir şey değil ki. Yani sistemin iktisadi, siyasi yönelimi, e, küresel cari sistemden bahsediyoruz. Zaten belirsizliğe doğru insanı fırlatıyor. Yani e, bir takım e, kamusal sorumluluklar askıya alınıyor ve e, insan teki e, devasa problemler karşısında bireysel çözümler e, bulmaya, keşfetmeye, icat etmeye itiliyor.
Evet.
Bu otuz kırk yıldır işte bunun e, en iyi çözümleyicisi Alman sosyolog e, Ulrich Beck ve yazdığı kitabı, e, yani o kavramı kullanalı kırk yıl oldu. Öte yandan hepimizin androidlere, cyborglere dönüşeceği ve bunun insanlığın sonu olacağı kırk elli yıl önce çözümleniyordu. Ee, şimdi Baudrillard bir tarafta, işte Beck bir tarafta, sanki bu çözümlemeler yeniymiş gibi bir hava var. Yani benim rahatsız olduğum şey bu. Çünkü e, biliyorsun bu süreç başladığı zaman şöyle bir e, klişe cümleyle ya da klişeleşmeye müsait bir cümleyle açılış yapıldı. Hiçbir şey eskisi gibi olmayacak. Eski neydi? Eskisi gibi olmayacak derken ne vaat içeriyor bize bu süreç? Yani e, iyi bir haber mi veriyorsunuz? Zaten mevcut işleyişin bizi götürdüğü o radikal sonu bir şekilde deneyimliyoruz veya sezinliyoruz veya hissediyoruz veya her gün zaten bir şekilde onunla yüz yüzeyiz. Bunun dışında bu süreçtin bütün insanlıkta yarattığı bir aydınlanmadan mı söz ediyoruz? Bundan sonra eskisi gibi olmayacak olan ne? Ve bütün bu özetlemeye çalıştığım yaklaşımlar içerisinde Abdulbaki Hocam, senin yaklaşımın ne?
Bıraktığın yerden devam edelim.
Evet.
Bu Esaretin Bedeli filminde kütüphaneci vardı, Brooks. bin dokuz yüzlerin başında cezaevine girmiş, yaklaşık elli yılın ardından işte ölüme ramak kala serbestsin diyorlar.
Hı hı.
Ya yalvarıyor, lütfen burada burada öleyim diye, yok. Dışarı çıktığı zaman karşıdan karşıya geçerken bir arabanın altından kalmamak için kendini zar zor diğer tarafa atmışken hayatın ne kadar hızlandığından bahsediyordu. Şimdi bizim dünyanın ve ilişki biçiminin ve düzeyinin, yeni teknolojik araçların hayatımıza girmesi ve değişim dönüşüm hızının inanılmaz boyutlara ulaştığı eşiklerden geçiyoruz. Dolayısıyla senin hani demin bahsettiğin zaten bir trend olarak, bir eğilim olarak e, gittiğimiz yöne doğru gidiyoruz. Bu yönün, bu yöne gitmememiz gerektiği noktasında anlamlı bir çaba gösteren, efendim oraya değil de şuraya gitmemiz gerektiğinde ne dair e, ahlaki, ilkesel, adalet ve özgürlük temelinde bir mücadele yükselten bir direniş odağına, bir diriliş odağına da şahitlik etmiyoruz.
Evet.
Dolayısıyla şimdi hal bu iken yarınımızın ne olacağına dair merak eğer şey değilse, magazinel bir şey değilse en azından samimi de olmadığını da söyleyelim. Çünkü onun samimi olduğunu göstergesi düne ve bugüne dair performansıyla fiili olarak gösterilmişti zaten. Bu anlamda bizim küresel ölçekte bir salgın yaşadığımız aşikar. Bu salgın karşısında alelacele bir takım tepkiler geliştirdiğimiz de aşikar. Bu ürettiğimiz tepkilerin bir stratejik aklın ürünü olmaktan ziyade koşulların ve eldeki imkanların icbar ettiği bir durum olduğu da göz önünde bulundurarak o zaman bazı şeyleri konuşmamız lazım. Biz fiili olarak şu an yapmış olduğumuz şey nedir? Bir, küresel ölçekteki bir krize karşı küresel ölçekte bu krizi yönetecek mekanizmalardan yoksunuz. Bu bir. İkincisi, bu mekanizmalardan yoksun olduğumuz için e, Yaklaşık iki yüz yıllık bir hikayesi olan, esas itibariyle kırk elli yıldır da inanılmaz şekilde e, toplumun mağdur edilmiş, ezilmiş, horlanmış, iteklenmiş kesimleri tarafından, yer kürenin vicdanı olan pek çok düşünür, entelektüel fikir adamı tarafından epeyce de hırpalanan, sarsılan e, mekansal ölçekteki, ulusal bir ölçeğin siyasal birimi olan ulus devletlere muhtaç hale geldik.
Hı hı.
Ama bu muhtaçlığımız dediğimiz gibi bir tercihin, efendim bir arayışın sonucunda değil, bugünkü kriz ortamının yarattığı koşullar nedeniyle. Bunu da bir kenara not etmemiz lazım. İkincisi, biz bu vesileyle bazı şeyleri tabii fark ediyoruz. Krizin hani kelime anlamı itibariyle bir tarafıyla tehdit edici, belirsizlik, kaygı uyandıran bir tarafı var. Bir tarafıyla da hani fırsat olduğuna dair söylemler var. Belki eğer biz bunu kendimize, kendi gidişatımıza, işleyişimize ilişkin bir muhasebe imkanı, bir fırsatı olarak değerlendirebilirsek, o anlamda da şunu görmemiz lazım. Biz hem ürettiğimiz ilişki biçimi, bu siyasetten ekonomiye, uluslararası ilişkilerden diplomatik dile, sivil toplum örgütlerimizden, yani devlet devletler hazırlıksız yakalandı, küresel sistem hazırlıksız yakalandı da toplumun sivil birimleri çok mu hazırlıklı yakalandı? Alternatif arayışında olduğunu iddia eden pek çok yapı, kurum, düşünce merkezi çok mu hazırlıklı yakalandı? Bu da tartışılması gereken bir şey. Dolayısıyla bizim işleyen sürece ilişkin varlığımız, varlığımızın niteliği esasında çok ümit var olmamızı gerektirmiyor. Dolayısıyla bu performans, bu seviye ve bu nitelik ile yarınımızın ne olacağına dair yapacağımız kestirimlerin de çok inandırıcı olacağını düşünmek için bir şey yok elimizde. Bir veri yok. Yani bugün bize yarının şu şekilde olacağını söyleyenler aşağı yukarı bu giden trendin, eğilimin radikal bir portresini çizmeye çalışıyorlar. Şimdi burada da burada da bizim o kadar çok açıklarımız var ki, o kadar, yani bir e, eğitime dair, eğitim sendikasıyız, Özgür Eğitim-Sen olarak biz eğitimde bu teknoloji faslının, teknoloji diye bir başlığın nasıl önemli bir başlık olduğunu, nasıl ilişkiyi, yapıyı dönüştüren, çünkü teknolojiyi biz, bizim e, ikinci meşrutiyet, bizim modernleşme hikayemizdeki gibi Batı'nın tekniğini alalım, ahlakını almayalım gibi naiflikte, o e, sterillikte ele alacağımız bir şey değil. Siz yani araç mesajdır diyenler, Araç mesajın kendisidir diyenler bir şey söyledikleri zaman ya da Heidegger teknolojinin doğası teknik bir şey değildir dediği zaman başka bir şeye vurgu yapıyorlardı. Şimdi bu
Veya işte biraz önce bahsettik hocam, risk kavramı diyoruz. Risk derken işte daha yakınlarda yazılmış bir makaleden söz ettim. Yani otuz kırk yıllık dolaşımda olan bir kavramı bugünkü hayati risk söz konusu olduğu zaman. Fakat bu risk zaten son yani sanayi ötesi toplum hani kuramları, tartışmaları var. Sanayi toplumundan işte o bilgi toplumu denilen veya işte postmodern, post-endüstriyel topluma geçerken insanların tek tek günlük hayatlarında, gündelik hayatlarında yaşamış oldukları bir şey olarak Ulrich Beck getiriyor, o kavramı ortaya koyuyor. Yoksa bizim anladığımız o ilk anlamıyla hani bu kriz veya bu küresel salgın vesilesiyle sağlığından endişe eden insanın hayat karşısındaki o riskle e, karşı karşıya gelmesi değil de yani ekmeğini eve götürmek, e, işin yirmi dört saat sonra ne olacağının belirsizliği, ilişkilerin kayganlığı, kopukluğu, e, o eski aile bağlarının yitirilmesi, kültürel anlamda o e, zincirin halkalarının kırılması, dökülmesi, bunların yarattığı bir güvensizlik ve esasında altını çizdiğiniz gibi bu bizim günlük ilişkiler ağı içerisinde bu risklerin çoğu da üretilmiş riskler zaten. Yani dolayısıyla
ve, ve orada mesela sen de gir, girerken kullandın. Beck'in analizinde de o çok çok stratejik ve önemli bir şeydir. Özenle altını çizmemiz lazım. E, bu tarz yapısal krizlere biyografik çözümler, şahsi çözümler üretmemiz beklenir. Şimdi bu sistem, yani sistemik sorunlara biyografik çözümler üretmenizi salık veren o sizin zihinlerinize, ahlakınıza, yaşam pratiğinizin içine zerk eden küresel sisteme karşı ya da küresel sistem derken ben bunu belirli bir karanlık odağı, mahfili kastederek söylemiyorum. Genel küresel iklimi, atmosferi kastediyorum. Sonuçta hepimiz onun zamanın ruhu diyelim ya da. Biz onunla te- tedrisattan geçiyoruz, terbiye ediliyoruz. Hepimiz böyle bir şeyi meşrulaştırdık, makbul gördük. Dolayısıyla şimdi kırk yıl önce e, atom, şey, oksijen sıkıntısı, karbon dioksit problemi, işte gaz salınımı, e, ozon tabakasının delinmesi, çevre kirliliği vesaire gibi e, bölge tanımayacak, siyasal kimlik tanımayacak, ideoloji tanımayacak. Dolayısıyla geldiği zaman herkesi vuracak bir takım açmazlarla gidişatımızın karşı karşıya olduğuna dair vurgu yapılırken biz çözümü herkes bireysel tedbirini alsın gibi bir şeye dönüştü. Şimdi siz e, Sohbet ederken yayından önce demiştiniz ki buraya giden e, solunum cihazlarına şu ülke el koydu. Buraya giden bu ülke el koydu. Evet, bireysel tepkiler veriyor işte.
Evet.
Biyografik çözümler üretmeye çalışıyor. Oysa salgın dinlemiyor ki orada.
Yani devletler de aynı durumda hocam. Şu anda mesela işte salgın küresel diyoruz ama her devlet kendi yerel çözümünü hayata geçiriyor.
Tabii. Tabii.
Burada da işte biraz devletlerin o kısıtlayıcı, müdahaleci, sınırlayıcı tepkileri, tavırları da bir takım farklı gelecek projeksiyonlarını tetikliyor. İşte daha otokrat, daha totaliter rejimlere doğru bu iş evrilecek mi?
Tabii.
Ama ben bu tartışma içerisinde şunun altının çizilmesi gerektiğini düşünüyorum ve önemsiyorum. Biz burada artık yani bu iş bir sağlık e, konusu olmaktan, meselesi olmaktan çıkmıştır. Yani biz çok politik bir konunun tam ortasındayız, içindeyiz yani.
Tabii. Tabii.
Ve bu yansımaları itibariyle e, sadece iktisadi düzeni, sadece işte e, büyük makro aktörler olarak devletleri değil, bizim birey olarak, bireysel olarak gündelik e, pratiklerimizi de e, bir şekilde çerçeveleyen bir durumla bizi karşı karşıya bırakıyor.
Tabii. Ben mutlaka.
Yani bizim o gündelik pratik içerisindeki tercihlerimizi, ilişki biçimimizi, e, hayatı konumlandırdığımız veya hayatın içerisinde kendimizi konumlandırdığımız yeri, yani belki de hepsini bir e, sorgulamaya, bir muhasebeye tabi tutmanın tam zamanıdır.
Tabii.
E, bu fırsat kelimesini tırnak içinde kullanıyoruz tabii ki. Biz buradan ekonomik bir fırsatı değil, Abdulbaki Hocam siz de biraz önce o fırsat kelimesinin altını çizmiştiniz.
Tabii. Tabii.
Bir e, muhasebe imkanı, şansı, ihtimali yakalayabilirse dünya ve hepimiz insanlar olarak tek tek hepimiz, bu evet bu işin öğretici kısmı veya fırsat kısmı burada olacaktır diye düşünüyorum ben. Bir de e, tabii biraz da vaktimiz e, daraldı. E, bu sohbetleri ben belli bir sürede tutmak istiyorum. Asla hani söyleyeceğimiz şeyler e, yeterli gelmeyecektir. Bu süre zarfı içerisinde söylenebilecek şeyler de e, son derece kısıtlı olacaktır. Fakat hani e, senin yorumunu almadan önce, son bir yorumunu almadan önce ben kendi yorumumla en azından bitirmiş olayım. E, bizim e, inanç olarak da bu böyle. Şöyle bir itikadımız var. Yani kıyametin e, koptuğunu görsek bile elimizdeki fidanı dikmekten vazgeçmeyeceğiz.
Tabii.
Yani e, bizim açımızdan mesele her zaman bu olacak. Dolayısıyla e, burada e, araçların akıbeti veya dönüşümü üzerine konuşuyor ama dünya amaçsız bir dünya konuşuyor.
Tabii.
İşte insanların androidleşmesinden, dijitalleşmekten, siyasal rejimlerin niteliğinden vesaire bahsediyoruz ama bir tarafıyla da amacını yitirmiş bir e, dünya ki bu dünyanın e, neresine bakarsanız kan, neresine bakarsanız gözyaşı, neresine bakarsanız sömürü var.
Tabii.
Dün vardı, bugün var, E, muhtemelen kıyameti kopartmazsa bu virüs yarın da zaten olacak.
Tabii.
Önemli olan bizim birey olarak, insan olarak, fert olarak tüm bu gidişat karşısındaki tavrımızın ne olduğu. En azından kendi bireysel hesabımız, vicdani muhasebemiz açısından birincil vereceğimiz cevap bu sorunun, e, bu soruya olacaktır diye düşünüyorum.
Evet. Tabii çok çok önemli.
Dolayısıyla burada herkes kendi muhasebesini yapmalı.
Bu muhasebe çağrısı çok önemli. Bu bizim bu mevzudaki, bu tart bütün bu tartışmanın içindeki samimiyetimizle de doğrudan ilintili bir şey. Bizi bu mevcut kriz iki tür savrulmaya itiyor. Bir tanesi ölümü görüp sıtmaya razı etmek, yani dünü meşrulaştırmak. İkincisi ise bir, bir takım teknik, teknolojik aygıtlar, araçlar ya da bu yeni disiplin araçlarının ulus devletin e, tekeli altında bizi distopik bir noktaya savuracak şekilde onun bir merakla, bir magazinsel bir e, iştahla tartışılıyor olması. Burada onun öyle olması ya da öyle olmamasını belirleyecek olan şey e, nihayetinde irade sahibi olan, belirli yükümlülükleri, sorumlulukları olan bizlerle ilintili bir şey. Bizim performansımızla, iddialarımızla, o iddialarımızla mütenasip eylem, eylemliliğimizle ilgili bir şey. Dolayısıyla bugün dünyanın yarın nasıl bir şekil alacağına dair endişe duyan insanlar, bugünkü dünyanın da milyarlarca açlık, yokluk ve sefalet içinde insan barındırdığını, yüz milyona yaklaşan mülteciyi yer küreye savurduğunu, dünyanın özellikle bu kriz dolayısıyla teknolojik ihtişamı gözlerimize sokulmak istenen Çin'in ne tür bir açık cezaevi hüviyetinde olduğunu, Doğu Türkistanlılara yapılan, reva görülen açık e, kampların nasıl kapatmalar olduğunu, Avrupa Birliği'nde yaşam için sınırları zorlayan mültecilerin nasıl bir muamele gördüğünü, Meksika sınırına nasıl duvar örüldüğünü filan, bütün bunlar, bütün bunlar her şey İsmet Özel'in dediği gibi biz yaşarken oluyor. Biz yaşarken oluyor bütün bunlar ve biliyoruz. Bunların böyle olmaması için bugün bizler nasıl bir performans gör, yani bütün bunlar nasıl bizim sessiz onamalarımız ya da karşı çıkma işlerimiz nedeniyle oluyorsa, yarın eğer bir gözetim toplumuna doğru gittiğimiz aşikar, ama Bauman'ın şöyle bir ana, analizi vardı. Panoptikon yok artık yani.
Evet.
Panoptikon geçti, artık insanlar gönüllü olarak kendilerini açığa vuruyorlar. Yani kimse kendisini saklamıyor ki, öyle bir öyle bir mahremiyet arayışı falan mı var yani? Kimde var yani? Hangi inanç grubunda, hangi ideolojik politik grupta öyle bir grup var yani? Böyle bir hassasiyet olacak ki öyle bir tartışmamızın da zemini anlamı olsun, samimiyeti olsun.
İçtenliği olsun. Dolayısıyla hani bu şeyi süreyi de çok e, insanların sabrını zorlamadan söyleyeceğimiz şey e, final olarak bize bağlı bir şey. Biz, bize bağlı çok şey, çoğu şey. Bizim vaziyetimize, duruşumuza, yani bu mevzulara samimi içten bir anlamda hangi şekilde geliyorsak, yaklaşıyorsak o minvalde de bir çözümümüz olacak.
Evet, <laughs> çok teşekkür ederim hocam. Ağzına sağlık. İşte bu biz kısmı, bize bağlı olan kısmı biraz tabii konfor bozucu. Bir tarafıyla tabii ki o senaryolaştırılmaya müsait bir süreç bu ve zihinleri gıdıklıyor, kaşıyor. Fakat zihni oraya hapsederseniz kendi sorumluluğunuzu askıya alabilirsiniz.
Başka bir operasyon tabii.
Bu belki bir sohbet için size içerik sağlayabilir. Fakat kendi altı çizilmemiş sorumluluğunuzla da baş başa kalacaksınız ve bunun da bir maliyeti olacak. Yani hem birey olarak size hem de yaşadığınız topluma.
Evet.
Hocam tekrar çok teşekkür ediyorum. Bir dahaki sefer tekrar <clears throat> bu sohbeti sürdürmek dileğiyle bizi izleyen, izleme zahmetinde bulunan herkese de selamlarımızı iletiyoruz. Görüşmek üzere.
Sağ olun.